Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde satranç taşları arasından kalenin hareketini öğreneceğiz. Kaleler satranç oyununda nasıl hareket eder? Rakip taşları nasıl alabilir? Bunları inceleyeceğiz. Ama önce kalelerin başlangıç konumundaki yerlerine bir göz atalım. Karşınızda başlangıç konumu var arkadaşlar. Hem beyaz hem de siyah taşların doğru bir şekilde dizilmiş olduğu bu konuma başlangıç konumu denir. Başlangıç konumunda dikkat ederseniz beyazların bir kalesinin sağ köşede, diğer kalesinin sol köşede yer aldığını görürsünüz. Yine aynı şekilde siyahların bir kalesinin sağ köşede, diğer kalesinin sol köşede yer aldığını görüyoruz. Peki kaleler nasıl hareket ediyor? İşte karşınızda beyaz bir kale. Arkadaşlar, kaleler düz hareket ederler. Bu ne demek oluyor? İsterlerse dikey yönde düz yukarı, dikey yönde düz aşağı, yatay yönde düz sağ yöne, yatay yönde düz sol yöne olmak üzere dört bir yöne, dört bir tarafa ilerleyebilirler arkadaşlar. İlerlerken kare kısıtlaması yok. İsterseniz bir kare ilerlersiniz, isterseniz 3, isterseniz de mümkün olan kare sayısı kadar sona kadar gidebilirsiniz. Birlikte bir deneme yapalım. Bakın kalemi tutuyorum ve sizlerle iki kare yukarı yönde ilerleme yapacağım. Kalemi aldım. 2 kare gidiyorum. Bakın 1, 2 ve bırakmak istediğim karenin ortasına gelince kaleyi bırakıyorum. 2 kare yukarı yönde hareket ettim. Şimdi kaleyi 3 kare sağ yönde hareket ettirmek istiyorum. Bakın 1, 2 ve 3 kare ilerleteceğim. Kalemi aldım. Yatay yönde sağa doğru 3 kare gittim ve bırakmak istediğim karenin ortasında bıraktım. Şimdi ne yapalım? En aşağı gidelim arkadaşlar. Evet, en aşağı bakın 1, 2, 3, 4, 5 kare ilerleyeceğim ve gidebildiğim kadar gidebileceğim. Sonuna kadar. Alıyorum kale elime. 1, 2, 3, 4 ve 5 karelik uzun bir yol çizdim ve kalemi tam karenin ortasında bırakıyorum. Ne yapalım? Bir de sol yönde ilerleyelim. Bakalım kaç kare? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zaten 7 kare kalenin alabileceği en uzun yoldur arkadaşlar. Kaleyi alıyorum ve 7 kare yatay yönde sola doğru ilerliyorum. Bırakmak istediğim karenin ortasına gelince de bırakıyorum. İşte kalenin hareketi bu kadar basit. Düz yönde yukarı aşağı, sağa ve sola hareket eder. Kare kısıtlaması yoktur. İsterseniz bir kare, isterseniz 3 kare, kaç kare gitmek istiyorsanız gidebilirsiniz.
Peki kaleler nasıl rakip taşı alırlar? Buna bir örnek gösterelim. Bakın karşımızda bir beyaz kale ve bir siyah piyon var. Siyah piyon kalenin yolu üzerinde. Bakın düz bir şekilde yönlerini çizersek kalenin bu yollarının üzerinde yer alıyor. Bakın sarı renkle yanıp sönüyor onun karesi. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. Kaleler yolu üzerinde yer alan rakip taşı alabilirler. Nasıl alırlar? Bakın kalemi alıyorum. Yukarı yönde gidiyorum ve rakip taşın bulunduğu kareye kalemi koyuyorum. Bakın orada piyon vardı. Kalemi o kareye koyacağım ve piyonu oyun dışına çıkartacağım. Yani kale bir rakip taşı alırken o taşın karesine giriyor arkadaşlar. Ve piyonu da dışarı çıkartıyoruz. Bu hamleyi, bu işlemi yaparken sadece ve sadece tek elimizi kullanacağız. İsterseniz önce rakip piyonu alırsınız, dışarı çıkartırsınız. Sonra kalenizi oraya, o kareye koyabilirsiniz. İsterseniz de kalenizle rakip taşın karesine girersiniz. Rakip taşı o kareden çıkartırsınız ve rakip taşı alır, oyun dışına, satranç tahtasının dışına koyarsınız. İki şekilde de yaparken tek elinizi kullanmanız gerekiyor. Bu en önemli kurallardan biridir arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir pratik çalışma yapacağım. Bakın tahtaya bir sürü piyon koydum. Bu piyonları kalenin teker teker almasını sağlayacağız. Tabi satranç oyununda normalde bir beyazlar hamle yapar. Sonrasında hamle sırası rakibe geçer. Yani siyahlara geçer. Bir beyaz hamle oynar, bir siyah hamle oynar. Bir beyaz, bir siyah şeklinde ilerler. Fakat biz bu pratik çalışmada sadece kalenin taş alma hamlesini pekiştirmek için sadece beyazlara hamle yaptıracağız. Yani sadece beyaz kale üst üste hamle yapacak ve bu oyunumuzun şartı şu: kale her hamlesinde bir piyon almalı. Sizce kale hangi yönde ilerlerse bir siyah piyon alır? Kalenin tüm yönlerini arkadaşlar gözünüzle takip edin, inceleyin ve hangi yönde ilerlerse siyah piyon yakalar, bunu görmeye çalışın. Bence gördünüz, işte E7 karesinde duran bu piyonu beyaz kale alabilir. E7 karesi dedim çünkü bir önceki derste aşağıda duran harfler ile sol tarafta duran rakamların kare isimlerini belirlemekte kullandığımızı söylemiştim. Bakın bu piyonun bulunduğu karenin ismi Önce harf E, sonra rakam 7, E7 karesi. Yani kale E7 karesinde bulunan piyonu alabilir. Nasıl alacağız? Kaleyi tutacağım. Piyonun bulunduğu kareye götüreceğim ve piyon dışarı çıkacak arkadaşlar. İlk piyonumuzu aldık. Sizce sıradaki piyon hangisi? Bunu bulmaya çalışın. Yine kalenin düz yönlerini gözünüzle kontrol edin ve hangi yönde piyon yakalayabilirsiniz, piyon alabilirsiniz, bunu tespit edin. İşte kolayca gördünüz. Sol yönde yatay bir şekilde ilerleyerek piyonu alabilir. Kale piyonun bulunduğu kareye giriyor ve siyah piyonu alıyor. Bu şekilde sizce sıradaki piyon hangisidir? Bu piyonun dilerseniz kare ismini de söyleyebilirsiniz. Bakın bence buldunuz. Aşağı yönde ilerleyerek A2 piyonunu alabilir. A2 piyonunu aldık. Sizce sıradaki piyon hangisi? Yine dikey yönleri ve yatay yönleri kontrol ettiğinizde bence göreceksiniz. Çoğunuz bulmuş olmalı. H2 karesindeki siyah piyonu kale bakın düz şekilde giderek alabilir. Sizce sıradaki piyon hangisi olmalı? Yine tüm yönleri kontrol ettiğinizde hangi yön üzerinde rakip piyon olduğunu görebilirsiniz. Bakın H6 karesindeki piyonu siyahlar alabiliyor. Biraz hızlandıracağım. Sıradaki piyon C6 piyonu olacak. Sıradaki piyon C3 olacak. C3'ü aldıktan sonra sıradaki piyon F3 ve F3'ü aldıktan sonra F5 olacak. Bunu da tamamlayayım ben. Kale yatay yönde sola doğru gitti. Piyonu aldı. Aşağı yönde dikey hareket etti. Piyonu aldı. Yatay yönde sağa hareket etti. Piyonu aldı ve dikey yönde yukarı doğru hareket etti. Piyonu aldı. Evet arkadaşlar, kale yolu üzerine çıkan rakip taşı alabilir ama peş peşe taşları alamaz. Taşların üzerinden de asla ve asla atlayamaz. Sadece ilk gördüğü rakip taşı alabilir. Şimdi bir de siyah kalenin taş alabildiği bir örnek göstermek istiyorum. Bu örneği gösterirken de sadece piyonlar yok, bakın karşınızda. Filler var, at var, kale var, vezir var. Daha renkli bir oyun var karşımızda. Bu oyunun da kuralı aynı. Siyah kale üst üste hamle yaparak rakip taşları, yani beyaz taşları almaya çalışacak.
Beyazlar hiç hamle yapmayacak çünkü bu oyunumuz sadece kalenin hareketini pekiştirmek için düşündüğümüz bir oyun. Kale başlasın o zaman almaya. Kalenin tüm yönlerdeki hareketini inceleyin gözünüzle ve rakip bir taş gördüyseniz onu alabilirsiniz. Siyah kale aşağı yönde düz giderek A4 karesindeki piyonu alabildi. Sizce sıradaki taş hangisi olmalı? Bunu tahmin edin. Gerekirse de karenin ismini söylemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü karenin ismini çok sık kullanmalıyız. Satrancın dili bu arkadaşlar. Evet, sıradaki taş D4'te duran fil oldu arkadaşlar. Doğru bildiniz. Kale sağ yönde yatay giderek, yatay yönde sağa doğru giderek fili alıyor ve filin bulunduğu kareye geçiyor. Şimdi hangi yönde ilerleyeceğiz? Bakın düz yönlerine bakıyoruz ve yukarı yönde düz giderek atı alabileceğini gördünüz. Sıradaki taş sizce hangisi? Yine yönleri inceleyin. Bence çoğunuz buldu. Artık daha hızlı bulabildiğinizi düşünüyorum. Çünkü bu çalışmayı yaptıkça sizin de görüşünüz güçlenecek. Daha hızlı görmeye başlayacaksınız. Bu da ilerleyen dersler için bizim ihtiyaç duyacağımız bir özellik olacak arkadaşlar. Kale H6'ya giderek kaleyi alabilir. Bakın kaleyi aldı. Sizce sıradaki taş hangisi olmalı? Kalenin düz yönlerini işaretledim ve bakın veziri alabileceğini gördünüz. Kale güçlü bir taş olan veziri aşağı yönde ilerleyerek alabildi. Şimdi sıradaki taş hangisi? Evet, buldunuz. B2'de duran piyon ve giderek piyonun yerine geçerek kale aldı. Sıradaki taş hangisi? Tüm yönleri gözünüzle kontrol edin ve rakip taşı keşfedin arkadaşlar. Geriye kalan son taşı da siyah kale yatay yönde sağa doğru giderek alabilir. Evet arkadaşlar, kalenin hareketi böyleydi. Kale düz bir şekilde dikey yönde yukarı aşağı, yatay yönde sağa ve sola olmak üzere istediği kare sayısı kadar ilerler. Önüne çıkan, yolu üzerine çıkan ilk rakip taşı alabilir. Taşların üzerinden atlayamaz. Bu dersimiz böyleydi arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.